Merhaba, herkese iyi günler. Adım Ayşe Polat. Turner Construction'da bölge görsel tasarım ve yapım müdürü olarak New York'ta çalışmaktayım. Turner International'da Türkiye'de bizim uzantımız olan bir bölümümüz ve çok güzel çalışmalar yapıyoruz Türkiye'de de. Bugün ben size BIM4AKADEMİ için yapım sürecinde BIM nasıl tasarlanır, nasıl planlanır ondan bahsedeceğim. Tabii ki benim eğitimim ya da işte benim tecrübelerimin Amerika'da olmasını göz önünde bulundurursanız tabii ki biraz daha Amerika odaklı bir tecrübe sunumu yapacağım. Onu da belirtmiş olayım. Tabii ki Avrupa'da bu şeyler daha farklı olabilirler. Yapım sürecinde, yapım aşamasında BIM süreçleri tabii ki farklı farklı olabiliyor. Mesela lojistik planlama ya da saha güvenliği yapılabilir. Ya da işte sanal yapım koordinasyonu, herkesin çok kullandığı, çok gözünde olan yapım aşamasında bir süreç. Ondan daha çok bahsedeceğiz bugün. Model tabanlı düzenleme, yapım koordinasyonundan çıkan modellerin inşaatta düzenlemesi aynı farklı bir süreç aynı zamanda yapılıyor. Sanal ilerleme takibi, production tracking dediğimiz süreç çok önemli. Bunu 4D dediğimiz hani 4 boyutlu modelleme ile birleştirerek de yapabiliyoruz. Aynı zamanda lazer teknikleri, bu reality capture dediğimiz gerçeklik yakalama çok önemli bir süreç olsun. Aynı zamanda çünkü bu tür şeyler, özellikle lazer teknikleri tarihi binalarımızda çok güzel kullanılabilecek teknikler ve sanal yapım koordinasyonuna çok büyük etkileri oluyor. Aynı zamanda model kontrol ve analiz dediğimiz 6D ya da işte 7 boyut dediğimiz, hani 7D dediğimiz tesis yönetimi ya da işte dijital ikiz dediğimiz daha ileri bir süreç, inşaatta kullanılabilen süreçler, BIM süreçleri. Şimdi bir gün biz sanal yapım koordinasyonuna odaklanacağız. Çünkü inşaatta çok önemli olan, sanki işin kalbi gibi bir şey sanal yapım koordinasyonu BIM'de. Bunun için de uygulanması gereken adımlar var. So, bu adımları tek tek gözden geçireceğiz bugün. Fakat başta bunların başlıklarını listeleyelim.
Öncelikle bir hazırlık var, gözden geçirme var. Gözden geçirme, proje türü ve kapsamını belirleme, proje teslimat yöntemleri, müşteri BIM gereksinimleri eğer varsa tabii ki. Hazırlık aşamasında BIM koordinasyon takvimi ve tahmini yapmak, BIM uygulama planı yapmak çok önemli. Kurulum dediğimiz 3 modelleme, dosya paylaşımı protokolü, platform protokolü kurumu. Aynı zamanda tasarım ekibi ve sahibi ile BIM başlangıç toplantısı yapma ve bu başlangıç toplantılarından çok bahsedeceğiz aslında. Çünkü bunlar sadece tasarım ekibi ve sahibiyle değil, alt yüklenicilerle de olması gerekiyor. Ve çok önemli toplantılar bunlar, projenin başında yapılması gereken. Koordinasyon süreci, koordinasyon sonundan bahsedeceğiz. Nasıl fabrikasyona geçiliyor ondan bahsedeceğiz. Ve aynı zamanda da son çizimler ve proje arşivleme ve inşaat sonrası bu bilgi nasıl kullanılır ondan bahsedeceğiz. Şimdi tek tek bunların üzerinden geçelim. Kapsam ve hedeflerin belirlenmesi çok önemli. Yani her tür projede öncelikle projenin türüne göre ve aynı zamanda da sözleşmenin ne tür bir şekilde kurulduğuna göre proje türü ve kapsamı belirlenmesi lazım. Yani her tür projede aynı şekilde bir BIM uygulaması yapılamıyor. Bunun projenin türüne göre ticari mi, endüstriyel mi, konut mu ya da işte sağlık binası mı ya da ne bileyim eski bir binada tadilat mı yapılacak ya da yeni bir bina mı ya da büyük bir yapı birikimi mi, bunların hepsinin gözden geçirilmesi ve ona göre planlanması lazım. Proje yönetim teslim yöntemleri çok önemli. Dediğim gibi sözleşmeler, sözleşmedeki taraflar, hangisi dolaylı olarak sözleşmede, hangisi dolaylı olarak sözleşmede ya da işte doğrudan sözleşmede ve de proje hedefleri çok önemli. Yani projenin ne tür bir proje, ne yapılmaya çalışıyor? Ve bunun içinde müşterinin BIM gereksinimlerini anlamak lazım. Tabii müşteri burada çok bilgili de olmayabilir, hiç bilgili de olabilir. Ve belki de biraz bir bilgisi olabilir. O yüzden müşterinin bilgisini anlayıp ona göre BIM'in gereksinimlerini açıklamak lazım, anlamak lazım. Ve sonunda, yani hep sonda ne istediğine bakmak lazım. Yani eğer projenin sadece başarılı bir şekilde inşa edilmesini sağlıyorsa belki sadece yapı modelleme parçası BIM sürecinde yeterli. Ama eğer fazla bir şeyler istiyorsa bu informasyonu, bu bilgiyi binanın kullanım aşamasında da kullanmasını istiyorsa o zaman farklı protokoller gerekebilir.
Şimdi BIM koordinasyon planı hazırlamak nasıl oluyor? Ondan bahsedeceğiz. Şimdi bir BIM koordinasyon planı ana program ile birleştirilmeli. Yani BIM koordinasyonun süreçleri projenin süreçlerine bağlaşmalı, toplanmalı, beraber olmalı. Ayrı ayrı yapılması mümkün değil. Çünkü biz inşaatta bir katalizör gibi ya da işte bir ivme sağlayacak bir proses gibi çalışıyoruz. Yani bizi inşaatın bütün operasyonundan ayırıp farklı bir şeyde değerlendirmek yanlış oluyor o yüzden. O yüzden proje grubu ile çok güzel çalışılması gerekiyor bu konuda. Aynı zamanda proje koordinasyon süreci çok önemli. Yani ne kadar sürede koordinasyonu yapacağız? Şimdi tabii ki en ideali olan bütün projenin koordinasyonu yapılması. Fakat bu personel tahminini yaparken ya da projenin tam koordinasyon süresini belirlerken şu da çok önemli. Çünkü her zaman bütçemiz, projenin bütçesi bütün koordinasyonu, bütün binanın koordinasyonu yapmaya yeterli olmayabilir açıkçası. O zaman bölgesel koordinasyonlar yapabilirsiniz. Yani bir projenin tamamının koordine edilmesi bazen mümkün olmayabilir. Tabii ki ideali o ama olmayabilir. O yüzden onları düşünüp bütçemize göre bir plan hazırlamak çok daha mantıklı. BIM koordinasyon tahmini de ne kadara mal olacak? Tabii ki projede BIM bedava değil. Personel tahmini yapılması lazım ve destek personeli tahmini yapılması lazım. Kimler yardımcı olacak? Mesela proje ekibi kadrosunu bulmak lazım. Kimler BIM koordinasyonunda ve bu toplantılara katılacak? Tabii ki bu zaman demek, zaman da para demek. O yüzden bunların çok güzel bir şekilde listelenmesi lazım. Şimdi BIM uygulama ve uygulama planına gelelim. Öncelikle BIM gereksinimleri, hani başta ilk slaytta gösterdiğimiz o BIM gereksinimlerine bakmak lazım. Bunların belirlenmesi lazım. Bu genel olarak projenin BIM gereksinimlerini belirlemek gibi bir şey. Yani sadece yapı bilgi modelleme değil, bütün tamamında ne tür BIM koordinasyon haricinde ne tür bir BIM kullanılacak onu bilmemiz lazım. Ve aynı zamanda bilgi ve model alışverişini organize etmek için proje ekibi tarafından da bunların belirlenmesi lazım. Yani nasıl bilgi alışverişinde bulunacağız, komünikasyon nasıl olacak ve bunun da proje boyunca düzenlenmesi lazım. Şimdi BIM dokümanlarının hazırlanmasına gelelim. BIM dokümanları Bir kere bir defasında yapılıp sonra kenara atılan bir şey değil. Proje süresince bu BIM dokümanlarının güncellenmesi lazım. Proje bilgisi bu ana başlıklarda genel olarak bir dokümanı hazırlamak için kullanılabilir. Mesela proje bilgisi orada olması lazım, kilit proje irtibatları orada olması lazım, proje hedefleri, BIM kullanımı, rollerin belirlenmesi lazım. Hani ekipte kim ne yapacak çok önemli. Çünkü eğer bu rolleri belirlemezseniz sürece giderken, yani binanın yapım aşamasında çok büyük problemler yaşayabilirsiniz. Çünkü kim ne yapıyor? Çünkü bu bir grup çalışması, belirlenmesi lazım. BIM süreç tasarımı, BIM bilgi alışverişi çok önemli. Bunların düzenlenmesi lazım konu başlıkları altında. Ve tesis veri gereksinimleri, işbirliği prosedürleri, kalite kontrol, yani bu süreç aşamasında nasıl kalite kontrol yapacağız? Nasıl bileceğiz bunların çok düzenli bir şekilde koordine edildiği ve uygulama aşamasına geçeceği? Ve aynı zamanda teknolojik altyapı gereksinimleri de önemli. Yani ne tür sistemler kullanacağız? Birçok bulut, yani cloud-based dediğimiz bulut sistemleri kullanılıyor. Çünkü bunlar canlı sistemler ve live oldukları için bilginin tek bir yerde aynı şekilde herkesin görebildiği şekilde güncellenmesi çok önemli. O yüzden lokal bir şeyi önermiyoruz. Yani teknolojiyi önermiyoruz. Hani lokal file'larla ya da işte dosyalarla yapılan bir koordinasyon her zaman sağlıklı olmuyor. Aynı zamanda model yapısı, ne tür formatlar kullanılacak ya da proje çıktıları önemli. Aynı zamanda da teslimat stratejisi ve sözleşme dediğimiz, yani nasıl bu süreç kaydedilecek ve nasıl hani herkesin ortak olarak anlaştığı bir duruma gelecek ve ondan sonra da bu dokümanın içinde farklı ekler de olabilir. Mesela LOD dediğimiz, Level of Development dediğimiz modelin ne kadar geliştirilebileceğine dair projenin her tür aşamasında oluşturulabilen tablolar olabilir ve bunların da bu tür eklerinde bu proje uygulama planına eklenmesi çok faydalı. Şimdi BIM süreç kurulumundan bahsedelim birazcık. İşte burada bütün hani grup taşeronlar olsun, designerlar olsun, hani bütün grubun toplandığı bir platform seçimi ve bu platformun kuruluşuna ilgili kararlar almanız lazım. Ve bu kararları ne tasarım grubundan hariç alabilirsiniz ne de diğerlerinden hariç alabilirsiniz. Yani bunun hep beraber yapılması lazım. Herkesi sürece yaklaştırmak lazım.
Bunların açıklanması ve hani bilgilendirilmesi lazım ki herkes rahat olarak kullanabilsin. Alt yüklenicilerle BIM başlangıç toplantısı yapılması çok önemli. Yani taşeronlarla. Çünkü onların koordinasyonlarının sürecinin başlatılması, ne kadar zamanda bu modellemeleri yapacaklar, ne zaman toplantılara gelecekler, ne zaman toplanılacak ve tasarım grubuyla alt yüklenicilerin de bir araya geldiği toplantıların düzenlenmesi lazım ve bu BIM planlarının da incelenmesi lazım. Şimdi koordinasyon süreci haftalık toplantılar olabilir, haftada 2 defa olabilir. Gerçekten projenin ne kadar komplike olduğuna bağlı. Bunun haricinde tasarım ekibiyle de işbirliğinden bahsettik. Tasarım ekibi bu sürece yakın olmalı. Bunun da başta konuşulması lazım. Yani eğer tasarım ekibi direkt sözleşmesi projenin sahibi ile ise projenin sahibinin tasarım ekibiyle görüşüp bu tür bir ne bileyim anlaşmayı sağlaması lazım. Çünkü tasarım ekibi eğer bu süreçten farklı bir şekilde ilerliyorsa bu çok yanlış olur. Hani projenin ne tür aşamasında olursa olsun tasarım ekibi bu süreçle ilgili olması lazım. Ve ondan sonra da raporlama geliyor. Raporlama çok önemli. Yani ne yaptığınız, toplantılarda ne tür kararlar aldınız ve onlar nasıl modellere transfer edildi, onların bulunması lazım. Aynı zamanda koordinasyon onayları dediğimiz son notlar ve anlaşma, hani sign off dediğimiz koordinasyon alanına ilişkin ortak anlaşmanın da çok güzel bir şekilde kararlaştırılıp saklanması lazım. Çünkü ileride inşaat aşamasında tam inşaata gidip bunları uygulamaya getirdiğimizde, üretime getirdiğimizde bu notlar bize çok yardımcı olacak. Aynı zamanda bunlardan da imalat çizimleri, yani yapım işte uygulama projelerinin çizilmesi ve bu tür alternatiflerin de gözden geçirilmesi gerekiyor. Şimdi proje çıktılarından bahsedelim. Şimdi bu kadar süreç ve koordinasyon yapıldıktan sonra tabii ki uygulamaların doğru yapılması gerekiyor. Tabii şimdi bir odada build digital dediğimiz, yani dijital olarak kontrol ettiğiniz ve koordine ettiğiniz sistemlerin uygulama olarak inşaat sahasında doğru yapılması gerekiyor. Bunların bir sürü teknikleri var. Yani farklı farklı teknikler kullanabiliyoruz. Onun haricinde arşivleme süreci var. Yani bütün bu topladığınız platformdaki sürecin arşivlenmesi ve bu arşivler müteahhit için çok değerli bir kayıt. Aynı zamanda projenin sahibi için de. Bu arada daha önce proje platformlarından, yani uygulama, BIM uygulama platformlarından bahsederken hani cloud based dediğimiz, hani bulut üzerinde yapılan uygulama platformundan bahsettik. Amerika'da, özellikle North Amerika'da en çok kullanılan BIM koordinasyon platformları, hani bu model analysis dediğimiz platformlar genellikle BIM 360, Autodesk BIM 360 Ya da Autodesk Construction Cloud dediğimiz sistemlerde daha farklı sistemler de var. Tabii ki biz burada hiçbir firmanın temsilciliğini yapmıyoruz. Başka kullanılan sistemler de var ama çoğunlukla bu tür şeyler. Tabii Navisworks herkesin bildiği bir şey. Bunun haricinde Revizto var, BIM Track gibi ek kullanılan işlemler var, iConstruct var. Ya bunlar gibi birçok platform var, birbirleriyle komünike edebilen. Procore bile bunun içine giriyor aynı zamanda. Ama dediğim gibi yani bu platformlar saymakla bitmez. Bunu da belirtmiş olayım. Hiçbir platformu burada tavsiye etme gibi bir durumda da değilim. Fakat bunlar kullandığımız platformlar. Dediğim gibi ondan sonra da inşaat sonrası yapı bilgisi kullanımı var. Yani bu da çok önemli. Bunun proje sahibinin belirlemesi lazım. Çünkü müzakerelerin proje başında olması çok önemli bunun için. Ama eğer proje başında olmuyorsa proje sonunda da yapılabilir. Sadece maliyeti ve zamanı daha fazla uzun sürebilir. Genel olarak kısa bir şekilde bu kadar anlatabileceklerim. Öncelikle ben BIM4AKADEMİ'ye, BIM4TURKEY'ye benimle bağlantıyı kurup bu tür bir katkıda bulunmamı sağladıkları için çok teşekkür ediyorum. Onların da yaptığı etkinlikleri mutlaka izleyin. Bizleri de davet ediyorlar. Ben de Türkiye'ye gittiğimde katılmaya çalışıyorum. Ben de bu tür bir çalışmada bir parça olduğum için ve umarım Türkiye'de bunu dinleyecek insanların biraz daha bilgilendirmesini sağladıysam, eğer ülkeme birazcık katkıda bulunduysam ne mutlu bana. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.